Buçuk gibi çıktı sesi.
Hmm.
Hmm.
Dedi ki Figen'e Figen'e olduğu gibi Figen bana kızacak ama dedi. Sen olduğu gibi davran, yani kötü bir şekilde davran demek istedi.
Hmm.
Tam video kaydı alacakken abi sen yayını kapattı.
Hmm.
Tüh.
Hadi sen söyleseydin ben az daha uzatırdım. Sen video kaydı alacağım deseydin ben az daha uzatırdım.
Hatta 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 erişte kesip gelmiş, o yüzden gelememiş yayına.
Evet.
Kötü bir şey, kötü bir şey ne demişim bir daha söyle.
Erişten kesip gelmiş kötü bir şeymiş.
Fige Fige Figen'e
Dur Dilon.
Hayır bakın şimdi iki dakika dur.
Figen'e olduğu gibi davran dedi, öyle bir şey dedi.
Bir gene hayır Seva Hanım girdi
Yani kötü
Ayşe.
benim görüntüm açığıydı bir
davran demek anlamına getirdi.
Ayşe bak yine burayı birbirine karıştırma.
saniye. Bak görüntüm açığıdır.
Bak sana kızıyorlar bu kerez ya.
Dur dur anlatayım da Figen Figen fesatlık düşünmesin. Benim görüntüm açığıydı dün ben Figen'e tartıştığım için benim moralim bozuldu.
Ben dinledim.
Durun durun.
Ben de moralim bozuk dedim Seva Hanım'a. Gene ne oldu dedi. Ben de durumu anlattım. Seva Hanım da dedi ki sürekli olur olmadık şeye sinirlenip duruyor diye öyle muhabbet geçti. Başka ne olacak? He?
Fi- Figen mod yayınlar
Açıklama yapmanıza gerek yok. Zaten
Aslan geçen gün bir şey yazmıştı. Şey alevlendi o deli oldu diye.
Hı.
Necla Karaaslan asıl alevlendi ertesi
Hı.
küfürlü konuşma.
O hayır o diyeceğin kişiyi söyleme. O diyeceğin kişiyi söyleme, bizle alakası yok.
Esra yayın açtı deli oldu. Ali'nin altına yatamadı diye Necla.
Bizle alakası yok onun.
Kes çeneni rahat dur.
Düzgün konuş.
Bak bizle alakası yok onun.
Ayşe, İnsan
Yine başkalarını karıştırma.
Kız o kadın hakkında düzgün konuş, seni parçalarım ha.
gibi konuş.
Bizlik bir şey yok.
İnsanlara ne soruyorsun sen?
Sen buradaki insanlara niye bulaşıp duruyorsun? He?
Niye geliyor?
Yok hayır Figen abla, Necla Karaaslan öyle dediğinde bana suç buldu
Niye geliyor? Sen niye
Tamam
herkes.
geliyorsun
biz de düzgün yaz dedik.
Bak sen beni bir dinlesene. Sen beni bir dinle. Sen beni duyuyor musun şu an? Bak seninle normal konuşuyorum.
Duyuyorum abi.
Çok güzel duyuyorsan. Sen buradaki insanlara niye bulaşmaya çalışıyorsun? Bu yayına niye gelmeye çalışıyorsun? Söyle.
Ha bak metres diye yazmış. Metres sensin
Sen
İstemiyorum.
Necla.
sen Necla Hanım'ın dediğini boş ver. Sen söyle.
Hak etti.
Necla abla düzgün yazalım.
Geçen gün de Hasan abi Düdüş teyze dedi ki şey otelde herkesle birlikte olmuş diye iftira atmasın Düdüş teyze. Asıl Düdüş teyzenin hemşerisi
Dur.
Kız seni yolarım
Dur.
metres Esra her
ha.
Beni dinle, beni beni.
erkeğin altına yatıyor.
Gümüş ablaya mı soruyor?
Kadın doğru söyledi. Yalan mı söyledi?
Ayşe defol yayında.
Sen sen oradaki birkaç kişiyle birlikte olmadın mı da? Doğruları söyledin mi? Millete sarma. Ne diyeceksin? Haklısın, hata yaptım diyeceksin.
Keşke şimdi aklım olsa hata yapmam diyeceksin.
Ayşe, Ayşe ben seni orada görmüşlüğüm yok.
Ha.
Onu yayında söylediler. Ben değil cümle alem duydu.
Evet. Sen
Sakın.
Hayır
Seda Sayan
diyeceksin ki
Sinem gelme yukarıya bacım.
Sakın.
sen diyeceksin ki çok pişman oldum diyeceksin.
Yine ben senin arkanda duruyorum. Yine üzülüyorum. Sakın bana bulaşma sakın.
O kadın gene üzülüyor ya senin hakkında.
Yok yok.
Sen ne kadar tuhaf tuhaf konuşuyorsun ya.
Sen diyeceksin ki pişman oldum yaptıklarımdan. Allah'ım affetsin diyeceksin. Millete saldırmayacaksın.
Sinem gelme bacım.
Anladın mı? Yok Ali abi.
Biz burada kavga etsek kadın üzülüyor. Sen bu kadına ne kadar
Hayır Hasan abi ben Hasan abi ben durup dururken saldırmıyorum.
Niye saldırıyor?
Şey Selin ablayla Sevo benim arkamdan yalakalık yapıyorlar.
E sen kadına
Hasan abi bu
Hoş.
yazmışsın.
sana bam yedirttirecek.
Bak bir dakika.
Yalaka sensin.
Sen Selin Hanım'a benim hakkımda yazarken utanmadın mı?
Sinem hayır sen gelme.
Ama ben onu ta önce o o
Öncesi
Yalan söyleme.
hafif hafif hafif
sonrası yok kardeşim.
Yalan.
peyisini alıyordu, bana söz hakkı
Hayır sen öncesi
Yalan.
vermiyordu.
sonrası yok.
Hafif peyisiyle yalakalık yapıyordu Selin abla.
Yalan.
Öncesi sonrası yok.
Beni almıyordu, bana söz hakkı vermiyordu. Beni tahrik etti, o yüzden yazdı.
Niye sen, o zaman ben de Figen'i
Sensin yalaka.
Hafif.
tahrik edeyim, Sevo Hanım'ı tahrik edeyim, sana saldırsınlar. Olur mu?
Sensin yalaka.
Ne bu? Ah gene ihlal edirttin bak bizi. P N'de.